Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı Ölçme Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanan sisteme ilgili web sitesinden uygulamaya giriş butonuyla öğretmen giriş ekranı açılır. Öğretmen, giriş ekranında ilgili alanları doldurarak kullanıcı ana sayfasını açar. Öğretmen, sistemde yer alan soru havuzuna branşı ile ilgili soru eklemek için menüden Soru havuzu, yeni soru ekle seçtikten sonra eklemek istediği soru tipini açılan listeden seçer. Soru ekleme ekranında soru türü seçildikten sonra soru bilgisi alanındaki ders, seviye, ünite, kazanım ve zorluk derecesi belirlenir. Soru kökü ve seçenekleri yazılıp doğru cevap işaretlenerek soru oluşturulur. Görünüm sekmesinde oluşturulan sorunun sayfadaki görüntüsü ayarlanır. Örneğin yan yana veya alt alta. Ayrıca sorunun mobil cihazlardaki görünümü de sistemden kontrol edilebilir. İlgili diğer alanlar da kontrol edilerek soru kaydedilir. Kaydınız yapılmıştır mesajı geldikten sonra kayıtlı sorularınızı görüntüleyebilirsiniz. Soru havuzu ekranında eklediğiniz soruya ait işlem bağlantısı seçilerek soru detayı kontrol edilir ve diğer zümre öğretmenleriyle paylaşılır. Soru havuzuna eklenen sorular, illerde Ölçme Değerlendirme Merkezi ekip sorumlusu ve zümre başkanlarının onayına sunulur. Ekip sorumlusu ve zümre başkanları sistemde yer alan soruları görüntülemek için menüden Soru havuzu, kayıtlı sorular bağlantısını seçer. Sistemde kendi iline ait paylaşılan ve onaylanan tüm soruları gelen listeden görüntüler. Öğretmen tarafından paylaşılan soruya ait işlem bağlantısı seçilerek soruya ait detay kontrol edilir. Soruyu onaylamadan önce soru onay ve yorumları bağlantısını kullanarak bu soruyla ilgili diğer zümre öğretmenlerinin onay ve yorumlarını da dikkate alarak soruyu onaylar. Ekip sorumluları soru havuzunda onaylanmış soruları kullanarak farklı amaçlarla testler oluşturabilir. Bunun için test işlemleri yeni test ekle bağlantısını kullanarak açılan pencerede farklı okul türü ve seviyesinde istenilen ders veya derslerden testler oluşturabilir. Oluşturulan bu testler illerde ölçme değerlendirme ve sınav hizmetlerinden sorumlu il koordinatörünün onayından sonra istenilen okullarda sistem üzerinden paylaşılabilir. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı Ölçme Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü.